Ya çok canım sıkılıyor. Arkadaşlarım da yok. O be hep beraber oynardık. Hep beraber.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Ben geldim.
Ha, Arı maya nerede?
O birazdan gelir arkadaşım.
Tamam.
Şöyle yanına oturayım da bekleyelim. Gelince saklambaç mı oynasak acaba?
Aa, merhaba arkadaşlar. İşte geldim. Beni mi bekliyordunuz?
Evet, seni bekliyorduk. Sen, sen, sen gelince ne oynayacağımızı düşünüyorduk. Biz de saklambaç oynamaya karar verdik.
Aa, çok sevinirim. O zaman hep birlikte oynayalım. Olur mu?
Tamam, olur.
Hadi bakalım. Ama bir saniye.
Hadi oynayalım.
Kime bu olacak?
Sen ebe olabilirsin.
Ben mi?
O zaman sayıştırayım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Evet. <laughs>
Hadi bir.
O, sen say istersen.
Limon sen say.
Aynen limon ya, sen say. Hep biz sayıyoruz.
Evet sen sen say. Limon.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Bit bit bit. Otomatik aramaya çıktı.
Aa, ben mi ebeyim? E tamam o zaman ben yumarım.
Evet, sen ebesin.
<laughs> Hadi bakalım yumuyorum.
Yastığın arkasına saklanalım. Ben buraya saklanıyorum.
Hmm, Hadi bakıyorum artık arkadaşlar, saklandınız mı?
Sen sen.
üç, iki, bir. Evet, önüm arkam sağım sol sobe saklanmayan ebe. Arkadaşlar acaba nereye gitmiş olabilirler? Hadi birlikte onları bulalım. Bakalım burada kim varmış? Aa, limon ebe ebe limon ebe limon ebe.
Evet.
Hayır ben ebeledim. <laughs>
Aa, tamam ben yemiyorum hadi.
Sen hayır, önce e, Can'ı da bulmamız gerekiyor. Burada kim varmış? Aa, aa, Can ebe. <laughs> Sobeledim.
Ya nasıl görürsün beni arkadaşım?
Sobeledim, sobeledim.
Ben de çok iyi gizlenmiştim ya.
E, ne yapabilirim? Saklambaç bu, arıyorum. <laughs> Oyunumuzda buluşmak üzere.
Oyunumuzda. Zarar lar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.
Bye.
<laughs>